Merhaba arkadaşlar, soru çözümlerine devam ediyoruz. Yukarıda eşitlikler verilmiş. Bu eşitliklere göre x üzeri m bölü n üzeri y işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, çarpanlarındaki değişime bakıyorum, doğru mu? 1250 iken 1,25 olmuş. Yani virgül 3 basamak, bakın şuraya gelmiş virgül 3 basamak sola gelmiş. Sayı 3 basamak küçülmüş. Dolayısıyla kuvveti 3 büyütmemiz gerekecek. 3 büyütürsek eksi 12, bakın eksi 12'yi 3 büyütüyorum. Kaç olacak? Eksi 9. Yani buradaki x sayısı eksi 9 olmalı. Şurası. İkincisine geldim. İkinci eşitliğe. Burada 73 yazıyordu. Burada virgülden sonra 4 basamak oluşmuş. Yani sayı 4 basamak küçülmüş. Ya da şöyle tersten düşünürsek, bilinmeyen çünkü bu tarafta. Buradan buraya doğru düşünürsek sayı 4 basamak büyümüş. O zaman bu 4 basamak küçülecek. Eksi 26 idi. 4 basamak küçülürse eksi 30 olur. Y sayısı eksi 30 olmalı. Aynı şekilde devam edelim. Buraya bakalım ve burayla inceleyelim. Bakın ne olmuş? Virgül 2 basamak sola hareket etmiş değil mi? Yani şuraya gelmiş virgül. Buraya gelmiş. Görüyor musunuz? 2 basamak sola gelmiş. Dolayısıyla 2 basamak küçülmüş. O zaman ben bunu 2 basamak büyüteceğim. Yani buraya 12 yazmalıyım. M sayısı 12. Son olarak N'ye geldim. 68'miş. Burada 68.000 yazıyor. 3 basamaklık bir büyüme söz konusu. O zaman buraya 3 basamak küçülteceğim. Yani 27 yazacağım. 30'du. 27 yazacağım. N sayısı da 27. Şimdi bize x üzeri m, yani eksi 9 üzeri 12 bölü n üzeri y. Bakın n üzeri y. 27 üzeri 30. Eksi 30. 27 üzeri eksi 30. Bu işlem soruluyor. Şimdi bir kere çift kuvvet olduğu için doğrudan ben burayı artıya dönüştürebilirim. 9 yerine de 3'ün karesi yazarsam 3 üzeri 24 olacak burası. 2 kere 12 24. Bölü 27 sayısı için bakın 3'ün 3. kuvveti değil mi? Şöyle göstereyim. 27 sayısının üzerinde eksi 30 var. 3'ün 3. kuvvetinin eksi 30. kuvveti yazarsam burası çarpım durumunda eksi 90 olacak. Yani 3 üzeri eksi 90. Şimdi kuvvetleri birbirinden çıkarmam gerekecek. 3 üzeri 24 eksi eksi 90. Yani orası artı 90 olacak. 3 üzeri 114 olacak arkadaşlar. Doğru cevap. Bakın A seçeneğinde bunun negatif var. Düşmeniz için konulmuş. 3 üzeri 114'e eşit olan başka bir seçenek bulmamız gerekiyor. Şu değil mi? 27 sayısı 3'ün 3. kuvveti. Üzerinde 38 var. Çarparsak arkadaşlar 3 üzeri 3 çarpı 38 114 edecek. Doğru cevap D.